Selamlar canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Oh, ne habersiniz ya? Attığınız tek bir yorum bile beni hani bunları çekmeye o kadar itekliyor ki. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim. Ben soruyorum. Videomuzun konusu canlarım iyi niyet. Kendime sorarım. Evet, bu kişi seni üzdü. Evet, seni tanımıyormuş gibi davrandı. Tamam. Ben kendimi biliyor muyum? Biliyorum. İyi niyetimi biliyor muyum? Biliyorum. Okey. Onun dışında başka bu sorularla ben kendime gelirim. Ben boyu ağlamak yerine oturun ve düşünün. Benim amacım kötü müydü, iyi miydi diye. Eğer iyiyse tamam, üzülecek başka bir sebep yok. Düşünmeye gerektirecek insanlar bazen hayatımızda olmayabiliyor. Ve hani yok edin. Anında uzaklaşın oradan. Çekip gidin yani. Çünkü değmiyorlar ya. Gerçekten tecrübelerimden 20 yaşına kadar yaşadığım tecrübelere bakılırsa değmiyorlar yani. Değecek insanlar tabii ki de var. Çıkacak insanlar hayatınıza. Bir sürü insan çıkacak. Ama değmeyen insanlar da çok. Ya o yüzden kafanızı hiçbir şekilde yormayın. Hiçbir şekilde. Değmiyor. Gerçekten. Hani iyi niyetime ben çok önem veriyorum bu arada. Hani ben bunu kötü amaçla mı yaptım? Tabii ki de hayır. İyi niyetim bu. Karşı taraf bunu göremiyorsa eyvallah derim, yoluna bak. Ben mesela çocukluğumda birisi bana bir şey dediğinde odama geçer ağlardım. Ve düşünürdüm. Tabii annem bırakmadan gelirdi yanıma. Orası ayrı bir konu. Ama mesela bu yaşıma kadar öğrendiğim şeylerden biri hani bir şey üzüldün mü? Elif, bir şey üzüldün. Tamam, bir köşeye geç. Biraz bir düşün. Sonra bir bak. Ben bunu ne amaçla yaptım? Kötü bir amacım var mı? Yok. Taraf bunu böyle görmek istiyorsa böyle görüyor. Başka hiç şeyi yok. Bir de insanları değiştiremiyoruz ya. Böyle bir konu da var. Yani hani kafalarında bir şey var. Bir at gözlükleri var. Sadece dümdüz bakıyorlar. Hiçbir şekilde onları değiştiremiyorsunuz. Hiçbir şekilde yani. Çünkü kafalarının dikine hareket ediyor. Tamam, ben de kafamın dikine hareket ederim. Ama hayatımı güzel yaşamak için hayatımın dikine bakarım. Ama bazı insanlar hayatının dikine sadece kötü amaçla, sadece kendi bakış açısıyla bakıyor. Öyle insanları gördüğünüzde anında çekilin ve yürüyün gidin yani. Gerek yok. Gerek yok. Hayatınızda böyle insanları barındırmaya gerek yok yani. Bazı insanlara ne kadar empati kurarsanız kurun. Ne kadar anlayışlı olursanız olun. Kendinizi onun yerine ne kadar koyarsanız koyun. Sen onun yerinde olsan öyle yapmazdın ama öyle yaptı. Ama öyle yapmayı tercih etti. O bunu tercih etti. O seni üzmeyi tercih etti. Hayatında kalmamayı tercih etti. Seni istememeyi tercih etti. Yani buna aylarca kafa yormayın. Benim niyetim iyiyse artık bu yaşıma kadar öğrendiğim şeylerden bakıldığı müddetçe de yani kim nasıl görmek istiyorsa hayatında öyle görüyor insanları.
Ben çok uğraştım mesela kendimi anlatmaya. Sürekli ben mesela her kavgada şey yapardım. Aileme de <laughs> kavga esnasında. Kavga çok etmiyoruz ama kavga esnasında üzüldüğümde falan. Sürekli kendimi açıklama gereğinde bulunurdum. Hani açıklayayım ki onlar beni anlasın. Hani farklı bir açıdan bakmayı bilsinler. Hani o açıdan söylerdim, anlatırdım. Beni anlasınlar diye. Bunu çok yaptım. Bazı insanlar gerçekten sizi anlıyor. En ince detayına kadar. Hani konuştuğunuzda, dertleştiğinizde anlıyorlar sizi. Ama bazı insanlar var ki sizi anlamaya tenezzül bile etmiyorlar. Yani bir şey atıyorsunuz, bir ses atıyorsunuz. Kendinizi anlatmak, hani yanlış anlaşılma olmuş. Kendinizi anlatmak için ses kaydı atıyorsunuz, dinlemiyorlar bile. Yani insanlar böyle. Ya ben bunu tamam 20 yaşımda öğrendim. Siz biraz daha erken öğrenin. <laughs> Ama 20 yaşta o kadar geç değil bence. Sonracıma yani insanlara olduğu gibi ya. Gerçekten hani kötüyse kötü, iyiyse iyi. Değmiyorlar. Gerçekten bu şey, iyi niyet, değmemek. Bunlar çok önemli ya. İyi niyetinizi koydunuz bir köşeye. İyi niyet bir köşede dursun. Bu sizin kendi içinizde olan bir şey. Ve hani neden iyi niyetten bahsediyorum? Şunu da açıklayayım. Bir şeyleri kavramak için, düşünmek için düşünmeye gerek yok. Bir şöyle 2 saniye böyle bir durun, oturun. Böyle bir kafanıza tartın. Kötü bir şey var mı benimle ilgili? Yok. Tamam. O zaman benlik bir sorun da yok. O zaman düşünecek sebebim de yok. Düşünmeye gerek yok yani. Tabii ki karşımıza hani Reels izlerken bir sürü şey çıkacak. Aa bu açıdan da düşünmeliyim diyeceksiniz. Aa bunu da yapsa mıydım? Aa şunu da yapsa mıydım diyeceksiniz. Ama iş işten geçmiş olacak. Ve hani mesela giden insanlar olacak ve onları geri getiremeyeceksiniz. Yani gitmek isteyecekler çünkü. Giden insanlar gitmek istiyor çünkü. Kurtulmak istiyor bazı şeylerden dolayı. Ve onlara sadece eyvallah demek kalıyor içinizden. Tamam, başkalarından çaba bekliyorsunuz. O çaba gelmiyor. Çaba gelmiyorsa gençler, no yani. Hani bir şey isteyen insan çabalar. Ben her konuda. Hani tamam kendinizi görmüyor, birbirinizi görmüyorsunuz. Hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsunuz. Hiçbir yerde ulaşım şeyiniz yok. Ama bir insan istiyorsa, bak gerçekten istiyorsa yapar. Ya ben bu konudayım ya. Bir de bu konuya değinelim yani. İstiyorsa yapar. Ben onun yerinde olsam yapardım diyebiliyorsunuz ya. Ben onun yerinde olsam yapabilirdim. Yapardım. O yüzden mesela hani tamam bunu da düşünün. Ben onun yerinde olsam yapardım. Bu da mesela içinizi rahatlatır. Hani o ben değil, ben o değilim. Ben onun yerinde olsam evet yapardım ama o yapmadı. O yapmamayı tercih etti. Yani bu açıyla bakın.
Ya ben hep böyle kendime geliyorum ya. Siz de böyle gelin. <laughs> Bir şeyler anlatmak, anlamak isteyen anlıyor ya. Bak gerçekten hani sizi tanıyan, iyi niyetinizi bilen, kötülük düşünmeyen insanlar sizin karşınıza geçip diyor ki ben seni anlıyorum. Ben seni biliyorum. Bana anlatmana gerek yok. Çıkacak öyle insanlar hani şu an çevrenizde yoksa bile çıkacak. Bak emin olun. Hiç kimse çıkamasa bile, hiç kimse, etrafınızdaki kimse böyle değilse veya daha çıkmayacaksa gibi düşünüyorsanız hiç kimseye de gerek yok. Yani siz kendinize yetersiniz ya. Cidden hani ben böyle düşünüyorum. Ben kendim böyle düşünüyorum. Ve hani başka bir şeye gerek yok. Ve hep istediğimiz şeyler böyle beklemediğimiz anlarda olur. O yüzden hiç beklemeyin. Bak hiçbir şeyi beklemeyin. Tamam beklememek deyince çok şey geliyor ama beklemeyin abi, beklemeyin yani. Hani hayat gerçekten size geliyor ya. Ben bunu çok iyi öğrendim. Gerçekten hani beklemediğin anda bir şeyler oluyor. Hani ne bileyim beklemediğin kişiden mesaj geliyor. Beklemediğin anda bir şey oluyor. Plan çıkıyor, gezmeye çık gidiyorsun. Yani çok şey oluyor ya. Beklemeyin, akışta kalın. Hani düşünmemeyi tercih edin. Hani düşünmeyin. O an mesela bir işiniz varsa, ne bileyim dersiniz varsa, vizeleriniz varsa onlara çalışın. Kafanızı sadece ona yorun. Hani geziyorsanız mesela sadece gezmeye yorun. Hani fotoğraf çekilmek, fotoğraf paylaşmak, bunlara yorun. Bunlara yorun yani. Boyama yapıyorsanız boyamaya yorun. Düşünmeye değmeyecek insan. Beklemediğiniz zaman, akışta kaldığınız zaman hayat size gerçekten dönüyor ve hani o istediğiniz şeyi geri getiriyor. Eğer niyetiniz iyiyse. Kötü insanların da bu arada illaki bir yerde cezalarını alacaklarına eminim yani. Hani kırıl ne kadar bir yerde alıyorlar cezalarını. Akışta kalın, kendinize güvenin. Hani bunlar demek çok, bunları böyle söylemek çok basit geliyor aslında. Ama düşününce akışta kalmak o kadar basit ki. Ne bileyim hani ben ilk videomda da demiştim. Küçük şeylerle mutlu oluyorum. Yani küçük şeylerle de yıkılan birisiyim demiştim. Ama çok yıkılmıyorum artık dedim yani. Artık çünkü hayat geçip gidiyor ya. Gerçekten hayat geçip gidiyor yani. Sizi isteyen insan yanınızda kalıyor. İstemeyen insan gidiyor. Gerek yok. Hani kimse olmasa bile kendiniz varsınız. Yeterli. Yeterli. Başka bir şeye gerek yok yani. Hayat size zaten ellerinde çiçeklerle gelecek hani o beklemediğiniz anlarda gerçekten. Niyetiniz iyiyse, kötü düşünmüyorsanız, hayat size acımasızken bile siz nazik olmayı tercih ediyorsanız siz kendinizi keşfetmişsiniz demektir. Gerçekten öyle. Haksızlık yapanlar da olacak. İş hayatında, okul hayatında, spor hayatında, vs vs vs. Ama o haksızlıklara karşı adil olmak, kırıldıktan sonra bile sevmeye devam edebilmek asıl güç buradadır. Hani sen kırılmışsın, kırılmışsın, darbe yemişsin, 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 yemişsin. Sonra diyorsun ki ya beni bu kadar kırdılar. Lan beni bu kadar kırdılar. Ama ben hala ayaktayım. Ya kimse devirmiyor. Vücudunuz çiçeklerle dolaşıyor yani. Çiçekler doluyor. <laughs> Yani o kırgınlıklara rağmen adil olmak o kadar önemli ki bunu birçok insan yapamaz. Zor bir şey. Gerçekten zor. Hani basit gibi gözüküyor ama zor bir şey. Bir de şey görmüştüm Instagram'da falan gezerken. Beni kıran insanların kapısına çiçek bırakmışlığım var. Ben de onlardan biriyim. <laughs> Gerçekten öyle. O kadar yaptım, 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 yaptım. Sonucunda yine olunca tamam diyorum. Eyvallah, ben sana kırılmama rağmen, haksız olmama rağmen, haklı olmama rağmen kapına çiçek bıraktım. Sen o çiçeği almamayı tercih ettin. De ve yoluna bak bebeğim. <laughs> Bu arada nazik olmak da zayıflık değil, asalettir. Bu nazik olmak derken neyi kastediyorum? İşte dedim ya hani iyi niyet. İçiniz iyiyse kimse size bir şey yapamaz yani. Nazik olmak her konuda. Hani bir centilmenlik, bir kafada bir centilmenlik, bir naziklik olması gerekiyor. Mesela karşı tarafı da düşünmeniz gerekiyor, anladınız mı? Bir yerde. Bunu hangi amaçla yaptı? Bu videonun zaten konusu bu. Hani kötü amaçla mı, iyi amaçla mı? Karşı taraf kötü amaçla yaptıysa okey. Okey. Başka söze gerek yok. <laughs> Bir de nazik olduğunuzda, iyi niyetli olduğunuzda, kötü düşünmediğinizde, hep pozitif olduğunuzda o ince ruhunuz var ya, o ince ruhunuz enerjiyle insanlara yansıyor. Gerçekten hani birçok insandan iltifat alıyorsunuz. Birçok insandan pozitif enerji alıyorsunuz. Bir de pozitif enerji verirsen pozitif enerji alırsın. Ben buna da çok inanıyorum yani. Kötü yaymayacağım. Kötü yaymayacağım kardeşim. Benim bir tane hayatım var. Ben insanlara kötü gelmek istemiyorum. İyi gelmek istiyorum. Bu kadar basit o. <laughs> Bir de iyi kalmayı seçtiğiniz her an kabuğunuzdan tekrar tekrar doğacaksınız. Ve kendinizi her daim yeniden inşa edeceksiniz. Yani hep pozitif kalmayı seçtiğiniz zaman, böyle hayatın akışta kaldığınız zaman sürekli kendinizi keşfedeceksiniz. Ciddi söylüyorum. Yani mesela değişime açık olmayan insanlar var. Olabilir, okey. Ama ben mesela her gün değişiyorum. Mesela bir görüş hakkında o zamanlar öyle düşünüyordum. Şimdi böyle düşünüyorum. Bu da bir değişimdir. Yani değişime açık olmamız lazım. Yani bir insan kendini keşfederken zaten değişime açık olmaya başlar. Bir şey mesela sevmiyorsanız, mesela ben incir sevmiyordum, tamam mı? İncir yemeye başladım. Bir baktım sevmeye başladım. Mesela sütlaç da öyle. Sütlacı ben hiç sevmezdim. Sütlü sütlü bana çok basit gelirdi. Ben baklavacıydım normalde. Sütlacı hiç sevmezdim. Sonra bir gün bir yedim bir yerde. Dedim anne, annem de çok şaşırmıştı buna. Anne dedim ben sütlaç seviyormuşum. <laughs> Yani hiç denememişim. Dedim ve bu da değişimin ta kendisidir. Değişmeye açık olun. Her gün değişime açık olun. Çünkü mesela şöyle düşünün. Her gün mesela yataktan kalktığımızda ha, çok güzel hayat muhteşem gibi kalkmıyoruz ki. Bir gün farklı, bir gün kötü, bir gün iyi kalkıyoruz. Bu da bir değişim. Buna alışık olun.
Ya bir de gurur duyun kendinizle. Bak lütfen. Böyle insanlar gerçekten kendinizle gurur duyun. Çünkü birçok insan tanıdım ben. Değişim o kadar kapalı, takıntılı, yani kesin kararları var. Böyle at gözleri var, at gözlükleri var. Yani kendinize gurur duyun. O insanlar gibi değilsin. Tam kıyas olmuyor bu ama bir yerde de kıyas yapmamız lazım yani kendimize iyi gelmek için. Hani onlar bu kadar dar gözlü bakabiliyorken ben bu kadar geniş gözlü bakabiliyorum. Deyin yani bunu kendinize. İşlevleri yok. Boş boş takılıyorlar. Boş boş geziyorlar. Yani mesela boş boş gezmek de tamam, boş boş gezilebilir. Boş boş kafada kurulabilir. Boş boş bir şeyler yapılabilir. Ona da okeyim. Ama mesela boş boş kötü olmak gereksiz. Gereksiz yani. Senin benimle derdin ne, anladın mı? Niye bu kadar kötü düşünüyorsun? De geç. Kalbinizle iyi olmayı öğrenin ya. Bak gerçekten hiçbir şey yapamıyorsanız bile kalbinizle iyi olmayı öğrenin. Mesela bu dediğim insanların çoğunda akıllarında sadece sinsilik, sadece karşı taraftan bir şey bekleyen, ego savaşçısı. Dediğim gibi gurur duyun kendinizle. Siz en azından iyinin ne olduğunu bilip umut edip yaşayabiliyorsunuz. Bunun için gurur duyun. Sizin kendinize olan iyiliğiniz dünyanın bilinmeyen tazeliği ve kalıcılığıdır. Sizin kendinize olan iyiliğiniz dünyanın bilinmeyen tazeliği ve kalıcılığıdır. Kendinize iyi gelebiliyorsanız, iyi düşünebiliyorsanız, bu dünya için siz kalıcı ve taze olmaya devam edeceksiniz. Bana göre öyle geliyor yani. Kötü insanlar bir yerde cezalarını buluyorlar. Gerçekten buluyorlar. Size yaptıklarının cezasında karma buluyorlar yani. İlla ki bir yerde bir şey ama buluyorlar yani. İyi niyetli insanlar da hep güzel şeyler başlarına geliyor. Gerçekten hani mesela bir kaza yaşamıştık biz. Küçük bir kazaydı ailecek. O kazadan sonra mesela dedik ki en kötüsü bu olsun yani. Daha kötüsü de olabilirdi. Ama daha kötüsü olmadı. Böyle düşünün mesela. Kötü olan bir şey yok. Hepimiz iyi miyiz? İyiyiz. Daha kötüsü olabilirdi ama olmadı. Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Bunları düşünün ya. Niyetinizi bilin. Bunun değerine varın. Bunun değerine varın. Kötü insanlar var. Yok değil. Hep var yani. Kötü düşünen insanlar da var. Sizin art niyetinizi arayan, kıskanan, kıyaslayan insanlar da var. Ama ya o insanları görünce zaten uzaklaşın. Gidin yani. Gerçekten gidin. Hani tamam gidin demek bu kadar basit geliyor olabilir ama kendinizin farkında olduğunuz müddetçe zaten gideceğiniz zamanı biliyorsunuzdur.
Gideceğiniz zamanı, kalacağınız zamanı gerçekten biliyorsunuzdur. Ve ona göre devam edin. Kırılan, hassas var. Böyle insanlar var. Ben de o insanlardan biriyim. Ama mesela kırıldığım zaman tamam düşünüyorum, okey. Ama bir zaman sonra diyorum ki niyetim temiz ya benim diyorum. Hani niyetim temiz. İçimde art niyet yok. Kendimin farkındayım. Gerek yok hani daha da düşünmeye. İyi niyet bilmiyorum bana çok önemli geliyor ya. Gerçekten hani karşı tarafında kendinin de iyi niyeti çok önemli. Dedim ya hani kendinize olan iyiliğiniz dünyanın bilinmeyen tazeliği ve kalıcılığı. Kendinize iyilik yapın. İyilik yapın yani kendinize sürekli iyi olacak sebepler bulun. Bir şeylerle ilgilenin. Kendinizi meşgul edecek bir şeylerle ilgilenin. Mesela çok düşünüyorsanız meşgul edecek sebeplerle boyama yapın abi. Ben mesela boyama yapmayı küçükken çok severdim. Boyama yapardım yani. Bir aktivite edinin. Bir kursa yazılın. Bir sürü ücretsiz kurs var. Onlara yazılın. Ya önemli olan icraat göstermek, yapabilmek. Hani düşünmek istiyorsanız mesela böyle bunu bir kötü bir şey olarak görüyorsanız bulun. Bir şey, bir sebep bul ve onu yap. Ya kendini geliştirmek istiyorsan, iyiliğini düşünüyorsan kendin için bir şey yap. Kendin için bir şey yap. Ben mesela video çekmenin bana iyi geleceğini düşünüyorum. Ve video çekmeye başladım. Ve bana çok iyi geliyor. Hani böyle konuşmak, içimden geldiği gibi konuşmak bana o kadar iyi geliyor ki size anlatamam yani. Ben mesela bunu yapmaya başladım. Birçok kursa gitmeye başlayacağım. Yaz geliyor, bahar geliyor. Dışarı çıkın, bir sürü çiçekler dolu etraf. Yani gezin, dolaşın. Hani mesela arkadaşın yoksa self date yap, kendi başına gez. Mesela birçok insan bunu yapamıyor. Self date. Hani şey düşünüyor. Ay insanlar bana bakar, ay insanlar bana tek başına geziyor da ne yapıyor tek başına gibi düşünür. Yalnız kal, yalnızmış, ay acıdım derler diye düşünüyor birçok insan. Ben de zamanla düşündüm. Ben de hemen hop lay lay kimseyi umursamıyorum demedim ki. Ben de zamanla düşündüm. Ay insanlar benim hakkımda ne der, ne düşünür? Ay yüzümde bir şey mi var? Ay burnumda bir şey mi var? Ay saçım böyle neden? Ay böyle bakıyorlar. Çok düşündüm. Bak gerçekten çok düşündüm. Ama hayatın gelip geçici olduğunu bir gördüğüm insanı bir daha görmüyorum yani dışarıda. Mesela bir yerde oturunca o insan bana bakıyor mu? Benim hakkımda mı konuşuyor? Okey, konuşsun. Konuşsun, zaten dışarıya insanlar hakkında konuşmak için çıkıyorlar. Yani konuşsunlar. Ne demek istiyorlarsa desinler. Ne konuşmak istiyorlarsa konuşsunlar. Benim umurumda mı? Değil. Çünkü ben bir gördüğümü bir daha görmüyorum. Mesela arkadaşlarım çoğu bana bunlar. Nasıl bu kadar özgüvenlisin derler. Ya özgüvenliyim çünkü ben bir gördüğüm insanı bir daha görmüyorum. Hani görecek bile olsam, o insanı tanımıyorsam, o tanımadığım insan benim hakkımda birçok yargıya varabilir. Varsın. Sen beni tanımıyorsun ki, sen benim hikayemi bilmiyorsun ki, sadece yüzümü tanıyorsun. İşte bedenimi görüyorsun, yüzümü görüyorsun, hareketlerimi görüyorsun ve ön yargı ediniyorsun. Sen beni tanımıyorsun.
Anladınız mı? Çaktınız. Böyle özgüvenli olun yani. Kimse aman. Gerçekten aman yani. Tanımayan insanlar sizin hakkınızda yorum yapacak. Sizin hikayenizi biliyorlar mı ki? Bilmiyorlar. Sadece ön yargı. Gerek yok utangaç olmaya. Tabii ki de utanacağımız zamanlar olacak. Ben de utanıyorum zamanında. Ama dışarıdaki tepkilere baktığımızda dışarıdaki tepkilere göre bu konuşmayı yapıyorum. Hani mesela self date dedik ya. Self date hani çıkın, gezin, yürüyüş yapın, koşun, müzik dinleyin. Yapın bunu ya, yapın. Gerçekten. O kadar iyi geliyor ki. Bir yürüyüş yaptığınızda, eve geldiğinizde ya diyorsunuz ben bugün bir şey yaptım. Bak bir şey, küçücük bir şey aslında yürüyüş. Ama diyorsunuz ki ben bugün bir şey yaptım. Ben bunu yaptım. Bu kadar. Bunu düşünün yani. Onun dışında umarım iyi gelmiştir. Böyle spontane birçok konudan konuya atladım ama içimden geldiği gibi sonuçta yani, değil mi? <laughs> Umarım memnun olmuşsunuzdur. İyi gelmiştir. Sizi çok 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 seviyorum. Yorumlarınız, bana attığınız tek bir yorum bile bana çok iyi geliyor. Bunun da bilincinde olun. Beni çok itekliyor böyle şeyler yapmaya, böyle videolar çekmeye. Sizi çok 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 seviyorum ve çok çok kocaman sarılıyorum. Kendinize iyi bakın. Bye. Ya bulutların hareket edişine bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Burada kim var? Ete Bey. Ete Bey. Kameraya poz verin efendim. Ama saçım ağzıma yüzüme girdi. Hırlıyor ya. Hırr yapıyor hırr. Hır mısın oğlum sen? Güneşe ne kadar çok yakışıyorsun. Ay gözlere bak. Ay saçım. Öpecektim seni. Kafana ruj yapayım mı? <gasps> Ruj yaptım kafana. Bak ısırma lütfen. Bak lütfen. Rica ediyorum. İşte böyle huysuz bir beyefendisin sen. Huysuz musun? Huysuz. Merhaba merhaba. Merhaba. Saçını göster.